Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifleneceğiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu Brawl Stars videosunda arkadaşlar ne mi yapacağız? Görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars oynayacağız. Öncelikle şu Brawl Pass teklifi şey yapmıştım. Almıştım zaten. Buradan değil de şu etkinleştir dediğim otomatik olarak geldi zaten. Önceden var ya şey olmuyordu. Ekran geliyordu ya, etkinleştirme ekranı. Onlar şey oluyordu. Bunun yerine etkinleştir direkt şey yaptı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir dakika. Ama gene iyi oldu şahsen. Bu defa şeyden aldım arkadaşlar. Supercell Store'dan aldım. Gene şey yapmak istemedim. Ya borçlanmak istemedim aslında bakılırsa. Gene iyi oldu şahsen. Şuradan otuz elmasları alayım. Bu da güzel duruyor aslında. Şu altınları alayım. Bu da böyle bir pinmiş arkadaşlar. Şunları hızlı hızlı alacağım arkadaşlar. Baksana Spike alkış pini bile var şeyden ama. <laughs> Oyuncu rozeti olarak var ama. Ha, bu da şeymiş. Bu da garip bir pinmiş arkadaşlar. Şunları alalım. Pin zaten burada var. iki bin beş yüz tane mücevher de buradan geliyor. Şimdi altı bin dört yüz doksan dört mücevher de var. Ya bunu açabiliyoruz ve bunu da açabiliyoruz arkadaşlar. Shiba Nita ile Tanuki Jesse. Şimdi bakıyorum desen skinlerden hangisini alabileceğimiz de çok da alınacak bir şey de kalmadı zaten. Şu bar demirbaşı sekiz bit alınır. Ama ne yalan söyleyeyim dört bine de bin mücevher kârda oluyoruz hocam. Elmasım kaç tane var? altmış dört tane var. Şeye bakalım, şu zincir teklife bakalım da teypten yüz on sekiz tane istiyormuş gerçi. Tünel koşusuna katıl. Şuradan teyp açabiliriz. Neyse arkadaşlar buradan şey alayım ya. Tanuki Jesse bana daha iyi gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden Tanuki Jesse'yi de açtım arkadaşlar.
Daha sonrasında da şey Shiba Nita'da açılır. Açarız diye tahmin ediyorum. Şimdi buradan da tape açalım bir tane. Buradan ne çıkıyor? Subway Süper'i açıldı arkadaşlar. Buradan da çöp çıktı. Tape'ten de görmüş olduğunuz gibi. Neyse. Buradan şey yapabiliyoruz. Kutu açabiliyoruz. Yeni yetenek de açık. Mıknatıs yeteneği. Rakibi bulunduğunuz yere çekebiliyorsunuz arkadaşlar. yirmi yirmi beşte zaten bir sonraki tape açabileceğiz. Neyse şu Ali'yi de şey yapmıştık da yarıda kalmıştı. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçtik görmüş olduğunuz gibi. Aslında Ali ile şey yapmıştım da çok da şey yapmadım. İki maç oynadım da video öncesi. Ondan sonra da daha da şey yapmadım, oynamadım. Şunu keseyim. Tamam. Şunu da keseyim. Tamam. Ama aşağıda Poco vardı sanki. Radar zamanı. Oo. Hiperli Poco, hiper skinli Poco. Evet, Piper da burada var. Piper şeyde, Mike da var aynı zamanda. İlk aksı şey yapmadı. Tamam. İkinci aksı şey yaptı. Tamam. Güzel. Hangi iki vuruşta kestim. Tamam. Buradan da atladım. Harika. Radar zamanı. Ama görünmez olayım ya. Belli mi olur? Ah be. Ulan Spike iyi şey yaptı. Yakın mesafede zaten etkiliydi de Spike. Neyse, sağlık olsun diyelim. Buradan da iki tane ride açmış bulunmaktayız. Şey açalım. Star hediyesi açalım. Destansı. Buradan da iki yüz altın. Güzel. Şimdi sonraki kademeye de geçmek üzereyiz arkadaşlar. Bu yüzden şey yapalım. Ee, Trunk'la şey yapalım. Görevi şey yapmaya çalış. Konuşamadım. Trunk'tan devam edelim. Evet arkadaşlar, Trunk'tan devam ediyoruz görmüş olduğunuz gibi. Gene şey yapabilirsek beş tane daha kaç yapar ben kaç daha yapar ben onu tam hesaplamadım. Gene bir hesaplama yapmak şart yani.
Şöyle bir hızlanacağım. Lan. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel, geberdi. Subway Surfers etken, eklentileri şeyde bugünlük yok. Geçenki videoda vardı. Lan kaçıyorum ben. Bu truck, bu Ali beni her türlü keser bu arada. Geberdi. Az kalsın gidiyordum lan. Yakındı. Karşımda da, da Lily varmış. beş yüklü. Şöyle deneyeceğim. Lan. Aks bastı. Geberdi. Güzel. O Trunk'ın şeyini açmış değilim bu arada. O pinin de vardı ya. Güzel pini. Onu açmış değilim pek. Neyse, kırk iki bin hasar vermişiz. yirmi var. Sonrakini açmaya yetiyor bu arada. Ona da beş yüz altın. Ondan sonrasında da Star Eater'ı açabileceğiz. yirmi beşe şey yetmiyor. Tek açmaya yetmiyor. Evet arkadaşlar, bir diğer maçımıza geçtik görmüş olduğunuz gibi. Ölmedim ölmedim. Allah beni öldürür ya. Ulan kit iş yapmak için acele ettik. Neyse. Neyse, sıkıntı yok. Olur böyle şeyler. O yüzden çok da şey yapmaya da büyütmeye de gerek yok. Tamam, ben bunları alıp kaçacağım ya. Öyle çok şey yapmayacağım fazla. Tamam. Kendisi kaşındı. Benlik bir şey yok. Şu şeye gitsem süper atacaktır Colette. Şey yapamam. Süperi kaçırdı diye şey yapmıştım da yok, kaçırmadı.
Bu Colette bana taktı ya. Şöyle kite şey yapmayı deneyeceğim. Dodge'ladım da süperini ama gene şey yapmadı. Kaçtı ya. Ah be. Neyse sıkıntı yok. Buradan da şey yaptık. Bu şey göre üç maç görevi tamamladık. Tamamdır, artık son maçımıza geçelim. Ondan sonrası zaten şey yapacağız. Hasar görevi az kaldı zaten. Aa, Kaan diye birisi geldi lan. Şeydeki tam bek tanı tam tanı tamam tanımıyorum da onu. İçerik üreticisi, creator simgesi olan net Supercell partneridir arkadaşlar. Şimdilerde artık Supercell Creator simgesini de şey yaptı. O çokça yasa dışı yollarla satıldığı gerekçesiyle onu şey yaptılar. Creator simgesini kaldırdılar. Onu da söyleyeyim yani arkadaşlar. Geberdi. Ya karşıma şey gelince, e, Creator simgeli oyuncu gelince lan ah be, süperi tutturursa şey yaptım da gene şey olduk ya. Olsun. Onu, onu öldürmeyi denemiştim de olmadı. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. yirmi beşinci kademedeyiz. Buradan bin kredi şey yapacağız. Bunu da üçü üçünü de alalım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Sağda ve solda iki tane videom var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonundan sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın.